İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Doğum günün kutlu olsun komutan. Ermenilere ve Filistin Nakbasına karşı yapılan soykırım. Hindistan'daki Ermeni Yerleşimlerinin Taş Baskıları kitabının sunumu. Yerevan Tarih Fakültesi'nde Ermeni İzleri Taşıyan filmin galası. Almanya Dışişleri Bakanı Bakü'de Azerbaycan'ı eleştirdi. Lübnan'da hayatını kaybedenlerin sayısı 47'ye ulaştı. Kutsal topraklar, ortak vizyon. Artsakh'ın Roma'daki kültürel mirasının korunmasına adanmış uluslararası konferans. Surp Sarkis Kilisesi'nin tarihi yolu. Batı Ermenistan'daki Van Gölü'nün suyunun azalması sonucu ortaya çıkan yapı kalıntılarının belgelenmesi çalışmaları. Kendi topraklarını savunmak için ortaya çıkanlar tek bir toprak parçasının dahi teslim edilmeyeceğini, buranın Ermenistan olduğunu gerçekten anlıyorlar. Merkezi veya merkezi olmayan, uluslararası veya ulusal figürler ne söylerse söylesin burası Ermenistan'dır nokta. Leonid Azgaltyan. 22 Kasım hayatını ana vatanın savunması mücadelesine adayan efsanevi Ermeni askeri figür Komutan Leonid Azgaltyan'ın doğum günüdür. Hayatının tarihi onun eşsiz iradesine, cesaretine ve vatanseverliğine tanıklık eden kahramanlık olaylarıyla doludur. Leonid Azgaltyan 1942 yılında Tiflis'te Gamo şehrinden taşınan Ruben Azgaltyan'ın ailesinde doğdu. Yerevan'daki Mravyan Okulu'nda eğitim gördü. Daha sonra Moskova Lomonosov Üniversitesi'nde yüksek öğrenimine devam etti ve ardından Yerevan Devlet Üniversitesi'nde Radyofizik Fakültesinden mezun oldu. Onun bilimsel faaliyetleri, otomasyon sistemleri ve planlama metodolojisi ile ilgilenen yönetici ve uzman olarak çalıştığı çeşitli alanları içeriyordu. Yine de Leonid Azgaltyan'ın misyonu sadece bilim ve teknoloji alanında değil, devlet ve askeri çalışmalarında da kendini gösterdi. Artsakh Hareketi'nin başlangıcından itibaren ulusal kurtuluş mücadelesinde aktif rol aldı ve liderlerinden biri oldu. Şubat 1990'dan itibaren Kurtuluş Ordusu'na liderlik etti ve burada mentorluğu ve stratejik bilgeliği büyük beğeni topladı. Leonid Azgaltyan, Nırnadzor'un ilk saldırısı da dahil olmak üzere birçok kurtuluş savaşına katıldı. Sovyet'in kanlı provokasyonundan sonra Sovyet cezalandırıcı birliklerinin Yerevan'a girme girişimi engellendi. Onun liderliğinde Vartenis bölgesinde Leonid Azgaltyan'ın kişisel olarak strateji oluşturduğu ve muharebe operasyonlarını yönettiği birçok meşru müdafaa savaşı gerçekleşti.
Leonid Azgaltyan 21 Haziran 1992'de Mardakert bölgesinin Donaşen kentinde ölümsüzleşti. Onun karalar bağlayan ölümü bir trajediye dönüştü. Aynı zamanda Artsakh'ın özgürlük mücadelesinde büyük bir boşluk bıraktı. Azgaltyan adanmış başarılarından dolayı en yüksek Artsakh kahramanı unvanıyla ödüllendirildi. Leonid Azgaltyan'ın doğum gününü kutlayarak onun sadece o döneme değil, gelecek nesillere de ilham kaynağı olan ölümsüz katkısını anıyoruz. Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosid araştırması 1948 Filistin Nakbası ile benzerlikler göstermektedir. Her iki durumda da insanların kimliğini ve geleneklerini yok etmek amacıyla toplu katliam ve kültürel yıkım gerçekleştirilmiştir. Osmanlı İmparatorluğu Ermenileri kültürel haklarından mahrum etti, Ermeni okullarını kapattı. Filistin Nakbası'nda 530 köy yıkılarak Filistinlilerin kültürel mirası silindi. Osmanlı İmparatorluğu terk edilmiş mallar yasası uyarınca Ermeni mallarına el koydu ve Filistin mallarına da aynı şekilde 1950 tarihli terk edilmiş mallar yasası uyarınca el konuldu. Ermenilere karşı yapılan soykırım, Armenosid ve Filistin'deki Nakba soykırım taktiklerinin günümüzde de devam ettiğini göstermektedir. Artsakh ve Gazze'de yaşanan soykırımlar bu tarihin devamlılığının kanıtıdır. Bu benzerlikler benzer yıkım politikalarının önlenmesi için dikkat ve adalet gerektirir. Yerevan Devlet Üniversitesi'nin Tarih Fakültesi Okuma Salonu'nda Ermeni Mimarisini Araştırma Vakfı'nın 55. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla 21 Kasım günü saat 14'te önemli bir etkinlik düzenlendi. Vakfın anıt uzmanı ve Batı Ermenistan Ulusal Konseyi üyesi Samvel Garabetyan tarafından Ermeni mimarisinin değerlerinin araştırılması ve korunması amacıyla kurulduğunu hatırlatalım. Etkinlik sırasında vakıf yönetimi yayınlanmış eserlerin tamamını Tarih Fakültesi Kütüphanesi'ne bağışlayarak bilimsel mirası koruma ve yayma misyonunu sürdürdü. Toplantının önemli bir bölümünde vakfın Bilimsel Çalışmalar kitap serisinin 21. cildi olan Hindistan'daki Ermeni yerleşimlerinin taş baskıları ve Hindistan'daki Ermeni varlığını ve kültürel mirasını anlatan Ermeni Ayak İzleri filminin galası gerçekleştirildi. Etkinlikte Batı Ermenistan Cumhuriyeti temsilcileri de hazır bulunarak vakfın Ermeni kültürel mirasının korunmasına yönelik faaliyetlerinin önemi vurgulandı.
Etkinlikte bir konuşma yapan Rafi Kortoşyan, kitabın içeriğini katılımcılara aktararak Hindistan gezisinin tarihi ve kültürel önemini kısaca anlattı. Onun sözlerine göre kitabın her sayfasında Hindistan'ın farklı bölgelerindeki Ermenilerin etkisi gösteriliyor. Anıtlar, taş baskılar ve diğer tarihi işaretler Ermeni halkının zengin kültürel mirasını hatırlatmaya devam ediyor. Bu etkinlik vakfın bilimsel çalışmalar ve yurttaşların birliği sayesinde Ermeni mimarisinin ve kültürel mirasının korunmasında önemli bir rol oynadı. Bakü'deki COP29 konferansı sırasında Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, aktivistlerin ve muhalefet temsilcilerinin tutuklanmasına dikkat çekerek ülkenin insan hakları durumunu sert bir şekilde eleştirdi. Örnek olarak Gubad İbadoğlu vakasını gösterdi, ev hapsine ve yurt dışına çıkış yasağına değindi. Baerbock ayrıca 76 Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi milletvekillerinin Bakü'ye giriş yasağının da kabul edilemez olduğunu belirtti. Bakan, COP29'un büyük bir güvenlik sorunu olarak kabul edilen iklim kriziyle mücadelede sonuç vermesi gerektiğini vurguladı. Lübnan'ın Baalbek valisi Beşir Hodur, İsrail'in hava saldırısı sonucunda Lübnan'da ölü sayısının 47'ye ulaştığını, 22 sivilin de yaralandığını ifade etti. Daha önce Lübnan Sağlık Bakanlığı yaklaşık 20 kurbanı açıklamıştı. Lübnan'ın doğusunda toplam 15 yerleşim birimi saldırıya uğradı. Roma'daki Surp Thomas Aquinas Üniversitesi'nde Artsakh'ın kültürel mirasının korunmasına yönelik uluslararası bir konferans 18-19 Kasım tarihlerinde düzenlendi. Bu konferans Vatikan'daki Ermeni Apostolik Kilisesi'nin temsilciliğinde Dünya Ermenileri Katolikosluğu'nun himayesindeki Angelicum Ekümenik Araştırma Enstitüsü tarafından düzenlendi. Artsakh Piskoposluğu lideri Piskopos Der Vrtanes Abrahamyan'ın da katıldığı konferansta Artsakh halkının kültürel mirasının savaş sonucu yok edildiği ve bölgede zorla yerinden edildiği vurgulandı. Papa, nesnel adaletin sağlanması için bilimsel düşüncenin siyasi düşüncenin önüne geçmesi çağrısında bulunarak Hristiyan dünyasından bölgede barışın sağlanması için çalışmalarını ve dua etmesini istedi. Batı Avrupa Patrikliği Delegesi Başpiskopos Hajak Barsamyan, Kardinal Kurt Koch, Kardinal Claudio Gugerotti ve diğer din adamları ve uzmanlar konferansta kutlama konuşmalarında bulundular. Katılımcılar Güney Kafkasya ve Orta Doğu'daki deneyimler de dahil olmak üzere Artsakh'ın kültürel mirasının korunması yollarını tartıştılar.
Batı Ermenistan topraklarında milattan sonra 6. yüzyılda inşa edilen Surp Sarkis Kilisesi 1900 yılında daha ayaktaydı. Asırlık tarihiyle Ermeni kültürel mirasının istisnai örneklerinden biri olan bu antik tapınak Ermeni manevi ve ulusal kimliğinin canlı bir kanıtıydı. Ne yazık ki kilisenin kaderi yıkım yolundaydı. 1936 yılında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin kararıyla Surp Sarkis Kilisesi yıkıldı. Bu adım Batı Ermenistan'daki Ermeni kültürel ve manevi mirasının tutarlı bir şekilde yok edilmesi politikasının bir kez daha kanıtıdır. Batı Ermenistan'daki Van Gölü'nde son dönemde su seviyesinin azalması sonucu gölün kenar kesimlerinde daha önce sular altında kalan yapıların kalıntıları görünür hale geldi. Ahlat bölgesine 18 kilometre uzaklıkta bulunan kıyı bölgesindeki adacık çevresinde araştırmalar yapan sanat tarihçisi Mesut Gül, yapı kalıntıları üzerinde belgeleme çalışmaları yaptı. Gül, yerleşim yeri kalıntılarının bulunduğuna inanılan bölgeyi incelemeye karar verdiğini söyledi. Drone ile çekilen görüntüler bölgede düzgün bir şehir planlamasının yapıldığını gösterdi. Gül yaptığı açıklamada bölgenin Urartu dönemi yerleşimleriyle benzerlikleri var. Bu da bize Orta Çağ'da da kullanıldığını düşündürüyor. Bölgenin havadan çekilen fotoğrafları buranın bir sahil kasabası olabileceğini gösteriyor. Ancak daha detaylı bilgi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yapacağı araştırma sonucunda elde edilebilir dedi. Bu keşifler Van Gölü bölgesinin tarihi ve arkeolojik mirası hakkında yeni bilgilerin edinilmesinde önemli rol oynayabilir. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.